Evet, selamlar dostlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugünkü videomuzun konusu yurt, oda turu, vlog olacak. Evet, şimdi nereden başlasak? Girişten başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, böyle bir giriş. Çöpümüz. Bunlar dolaplarımız. Size kendi dolabımı göstereyim. Valizi de oraya koyduk. Burada bir dolabımız var. Fakirhane dolabı. Bayağı da şey varmış ya, fakirhane dedik de. Burada kupalar. Her öğrenci evinde olan. Burada benim anahtarlığım. Sonra 3 kişi kalıyoruz bu odada. Bura benim yatağım. Ve odamız çok temiz olmakla birlikte mükemmel bir manzaraya da sahip. Size göstereyim biraz. Böyle bir yurt manzarasında da biz şurada şey geceleri çalışıyor ve inanılmaz bir arka fon müziği geliyor. Havalandırma herhalde şu. Dediğim gibi böyle güzel bir manzaramız var yurdumuzun. Odamız böyle. Yerler temiz. Gördüğünüz gibi. Bu da benim çalışma masam. Burada ders çalışıyorum. Televizyonumuz var. Hiç kullanmadığımız bir televizyon ama. İnternetimiz güzel, hızlı ama harbiden. Ve banyo. Tuvalet. Bura banyomuz. Ve burada dolabımız. Dolabımızda gördüğünüz gibi hiçbir kapak açılmayarak mükemmel bir dizayn yaratılmış. Kesinlikle açılmıyor. Gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi buralarda desenler yapmışlar özel olarak. Ve mükemmel bir görüntü yaratıyor. Banyomuzun içi.
Ve alt taraf. Alt taraflar da gene mükemmel derecede kullanışlı. Açılmıyor kapağı. Açılıyormuş lan. Dediğim gibi mükemmel derecede kullanışlı bir dolabımız var. İşte burada havlular vesaire. Arkadaşlar yurt böyle. Yani gösterecek daha başka bir şey. Yataklar baza. Altlarına bir şey koyabilirsiniz belki. Onun haricinde bavullarımızı oraya koyduk. Böyle genel olarak. Biraz da size dışarısını göstereyim bari odanın. Evet arkadaşlar, burada bizim yangın merdiveni. Sigara içenlerin vazgeçilmez mekanı. Evet, asansörümüz var ama. Evet arkadaşlar, yurt böyleydi. Çok da anlatacak bir şey yok. Yurt fiyatı 16,5 milyar yıllık. Yani aylık 1650 liraya denk geliyor. Öyle bir yurt işte. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sevgiler, saygılar.